Galatasaray hesap vermez, Fenerbahçe hesap vermez. Sen vereceksin. Önce şu içeriye bir bak. İçeriye bir bak önce. Fenerbahçe'nin artık paraya değil, Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Bay bay derim çünkü olmuyor. Olmuyor. Ya bu adam daha ne yapsın ya? Bu gözünün önündeki adamı almak varken uzağa gitmenin manası yoktu. Fenerbahçe'nin kasası tıka basa dolu. Bak tıka basa diyorum ben sana.
Karar'ın yeni bölümünden, yeni yılın ilk kararından herkese merhaba. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk. E, biraz tabii üzüntülüyüm. E, şimdi ayağımızın tozuyla Gökmen Özdenak cenazesinden geldik. Gökmen abi gerçekten çok sevdiğim, çok neşeli, sıra dışı e, diyebileceğimiz karakterde bir insandı. Yıllarca birlikte program yaptık e, bazı televizyonlarda. Bugün de cenazesindeydik. Bütün sevenleri gelmişti. Spor camiasından, özellikle futbol camiasından çok sayıda bir kalabalık vardı. Bugün onu e, ebediyete uğurladık. Allah rahmet eylesin diyorum. Yani neredeyse her hafta konuşuyordum ben. Öyle söyleyeyim. Hatta bazen işim oluyor, yayında oluyorum filan. Israrla arıyor arıyor açamıyorum telefonu. Açtığımda niye açmıyorsun telefonu lan <laughs> derdi bana. Yani böyle şey küfürü bile ne söylediği hiçbir şey dokunmayan bir adamlardan vardır ya, işte öyle adamlardan bir tanesiydi. Hakikaten Gökmen abiyi özleyeceğim. Güle güle Gökmen abi.
Çok güzel bir programınız da vardı SkySpor ekranlarında. Çok eğlenceli.
Aa evet, o şeyde Emre Bol yollarda çekmiştik.
Emre Bol vardı.
Onu da insanlar şey baksınlar seyretsinler yani.
Ben ekleyeceğim abi. Videonun sonunda linkten direkt gidebilirler. Emre Bol Yollarda Gökmen Özdenak bölümü.
Evet. Onun anısına bir, bir daha yayınlayalım.
Anma adına.
Bence de güzel olur hakikaten.
Evet, çok keyifliydi. Allah'tan rahmet dileyelim Gökmen Özdenak'a.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Ailesine başsağlığı diliyoruz. Ve konularımıza da geçelim abi. Abi Fenerbahçe'de yine bir seçim gündemi var.
Ya,
Yazın Fenerbahçe'de yeni bir seçim olacak. Başkan Sadettin Saran olağanüstü seçimli genel kurula gidileceğini açıkladı. Açıkçası ben senin düşüncelerini burada merak ediyorum.
ya bence doğru bir karar verdi. Bunu niye söylüyorum? Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon büyük camialar bu tip şeylerle anılmamalı arkadaş. Yani herkesin bir suçu varsa suç bireyseldir. Camialara bağlamamak lazım bu suçları. Mesela ben Saadettin Bey'e çok kızmıştım şeyde. Yani kendi davasıyla ilgili Fenerbahçe'nin resmi internet sitesinden, Fenerbahçe T V'den açıklamalar yapmasını hiç doğru bulmamıştım. Yapacaksan git sen kendi internet hesabından, herhangi bir hesabından, Instagram hesabından açıklamanı yaparsın. Fenerbahçe'yi bu işlerin içine karıştırmayacaksın. Bak mesela Erden Timur konusu oldu aynısı Galatasaray'da. Var mı Galatasaray'da herhangi bir açıklama kardeşim? Heh. Şimdi ha adliyenin önünde Galatasaray taraftarlar, adliyenin önünde Fenerbahçe taraftarlar. Siz ne yapıyorsunuz ya? Neye kime destek oluyorsunuz yani?
Bir adam bir suç işleyecek. E ben Fenerliyim, millet toplansın şeyin önüne. Yani kulüplerinden destek istiyorlar ya. O kalabalıklarla belki de yargıyı mı etkilemeye çalışıyor? O kısmını da bilemiyorum. Yani yargı bunları da etkilenir mi Allah aşkına? Böyle şey olur mu? Mesela Galatasaray'ı o konuda ben takdir ediyorum abi. Erden Timur'la en ufak ilgili bir açıklama yapılmadı. Çünkü neden? Suç bireysel. Bireysel kardeşim suç. Kimin suçu varsa kendi cezasını kendisi çekecek yani. Saadettin Bey'in de Erdem Bey'in de ne suçu varsa cezasını çekmeleri gerekiyor. Şimdi bu şartlar altında üzerinde böyle bir leke varken Fenerbahçe başkanı kalabilmek öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Bak ben şu an için bir seçim kararı alınmasını beklerdim. Hemen yani bugün arkadaşlar ben bu işten aklanana kadar başkanlığı bırakıyorum demesini beklerdim. Ha, başka bir strateji seçtiler, başka bir yol seçtiler. Sezon sonuna bıraktılar her şeyi. Sezon sonunda bazı şeylerin soğuyacağını düşünüyorsa soğumaz. Şimdi gittiğin her deplasmanda bak insanlar nasıl bağıracaklar göreceksin yani. Bu işler böyledir yani. Ya yirmi yıl Aziz Yıldırım başkanlık yaptı. Böyle bir şey çıktı mı Allah aşkına? yedi yıl Ali Bey başkanlık yaptı. Böyle bir şey çıktı mı yani? Çık- Fenerbahçe'nin üzerine oynanmış bir oyun olsa ya bu adamların bir sürü bir şeyi çıkardı ya. Dursun Bey ikinci defa geldi. Galatasaray'a başkan oldu. Çıktı mı şimdiye kadar hiç böyle bir şey? Onun için bazı adamların bazı hareketlerine dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Erdem Bey'e de sesleniyorum. Toplamasın kardeşim Galatasaray taraftarı oraya. Niye gidiyor Galatasaray taraftarı oraya? Bir de şey büfe falan kurmuşlar yani, döner kesiyorlar, millete yemek yediriyorlar ya. Neymiş Erden Timur'u biz destekleyeceğiz. Neyini destekliyorsun? Erden Timur'un cezası suçunun ne olduğunu sen biliyor musun kardeşim ya? Ha biliyor musun? Bak ben sana bir tane örnek vereyim, bir şey örnek vereyim ben sana. İlginç bir örnek vereceğim. Bak bunu kimse, bunu bilen de yazmıyor. Normal şartlarda kulüpler hep yöneticilere borçlu olur biliyorsun. Yöneticiler bazen kasa kolaylığı için para verirler, şudur budur. Abi Galatasaray'ın Erden Timur'a nasıl borcu oluyor ya? Ba aklım mantığım almıyor benim bunu ya. Adam alacaklıymış yani Galatasaray'dan. Nasıl? Sen çağırıyorsun e, oyuncuyla e, sözleşme yaparken diyorsun ki ya sana bir kısmını böyle verelim, bir kısmını da sana ev vereyim. Bu şekilde hani belki de bazen de finansal fair play'i aşmak için e, o rakamları belli bir limitte tutmak için yapılmış şeyler. Şu anda Galatasaray Spor Kulübü'nün Erden Timur'a borcu var abi ya. O evlerden milyona milyona evlere satmış yani. Sonra şimdi isteyecek adam o paraları büyük ihtimalle. Dolayısıyla arkadaşlar yapmayın etmeyin ya. Olmaz. Olmaz. Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı adliyenin önünde görmek istemiyorum ben. Beşiktaş'ı, Trabzon'u, Kayseri'yi, Rize'yi görmek istemiyorum adliyenin önünde. Git hesabını ver. Galatasaray hesap vermez. Fenerbahçe hesap vermez. Sen vereceksin.
Kim suçluysa o verecek kardeşim. Atıyorum şimdi eski bir tane Galatasaraylı futbolcu gidip birini öldürse ne yapacağız? Adliyenin önüne mi toplanacağız yani? Ona destek olmak için. O yüzden Galatasaray tar- tarafının tutumunu beğendim. Adliyenin önüne gidilmesi haricinde e, resmi olarak en ufak bir destek vermediler. En ufak bir açıklama yayınlamadılar. Ama Fenerbahçe yönetimi bu konuda ben yaptığını yanlış buluyorum. Fenerbahçe'nin internet sitesi bir insanın, başkan da olsa bir insanın kendini aklama yeri değildir. Açıklamanı yapacaksan çıkacaksın kendi resmi internet sitesinden yapacaksın.
Abi Tedesco geldiğinden beri aslında bir başarı hikayesi yazıyor olabilir. Bunu sezon sonu daha net göreceğiz ama birçok da problemle uğraşıyor aslında. İşte Mert Hakan'la ilgili olaylar oldu, başkanla ilgili problemler oluyor. Peki sence Tedesco yaşanan tüm bu karmaşalardan sonra Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilecek mi?
Ya yapabilir Fenerbahçe'nin, ya takıma bulaştırmayacaksın bu işleri kardeşim. Takımın bu işlerle alakası yok. Şimdi son transfer dönemine giriyoruz. Transfer döneminde yapacakları yapacağınız doğru hamleler, doğru hareketler, Musaba gibi.
Evet, Musaba doğru hamle mi?
Bak çok doğru bir hamle. Arkadaşlar her zaman söylediğim bir şey var. Oyuncu bakıyorsun değil mi? Sağ bek bakıyorsun, sol bek bakıyorsun, kaleci bakıyorsun. Önce şu içeriye bir bak. İçeriye bir bak önce. Kendi liginde oynayan, tutmuş bir sürü oyuncu var. Yabancı oyuncu var. Yani abi o kadar çok örneği var ki. Abi Visca'yı yıllarca büyükler almadı biliyor musun? En son Trabzon al, Trabzon şampiyon yaptı.
Evet, devre arası gitti ya.
Abi adam gözünün önünde mesela değil mi? Gözünün önünde bir oyuncu yani. Niye almıyorsun? Kıymetli bir oyuncu. Şimdi bizimkiler gidiyorlar abi. Daha önce Türkiye'ye ayak basmamış, tatile bile gelmemiş adamları arayıp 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 buluyorsun. Abi önce buraya bakacaksın. Önce kendi ligine bir bak. Musaba ilk yarının en önemli oyuncularından bir tanesi. Sezonun ilk yarısının. Kerem orada aksıyor mu? Aksıyor. Bu adam Fenerbahçe'nin içinden geçti mi? Samsun maçında geçti. E şimdi böyle bak, aa gördün adamı da izledin de, çıplak gözle de izledin. Neler yapabileceğinin, ne kadar etkili olduğunu da gördün. Hem dar alanda hem geniş alanda katkı verebilecek bir oyuncu. Adam eksiltmesi var. İyi orta kesiyor, iyi şut atıyor. Ya bu adam daha ne yapsın ya? Bu gözünün önündeki adamı almak varken uzağa gitmenin manası yoktu. Ve bence çok çok doğru bir hamle yaptılar. Bak göreceksin Musaba bu performansı aynısından daha fazlasını Fenerbahçe'de gösterecek. Herkes diyecek ki aa bu adamı iyi ki de almışız diyecekler.
Peki Nkunku öyle bir hamle olur mu?
Ya Nkunku'da şimdi Fenerbahçe'nin kanat problemleri var. Bu e, hızlı oyuncu problemi var. Nene bir türlü böyle istenilen performansa yaklaşamadı. Ha daha çok genç bir oyuncu. Onun Fenerbahçe'ye katkı yapacak bir şeyi var. Bir, bir zamanı gelecek ama mesela Kerem Nene kanatlarıyla Fenerbahçe bu sezon zor şampiyon olur zaten.
Zamanı gelecek.
Oğuz Aydın desen en çok şans verilen yedek oyuncu bir türlü istenilen seviyeye gelmedi arkadaş. Bu kadar da olmaz ki yani Oğuz. Yani sen geldiğin zaman ya niye oynatmıyor falan diyorduk. Bir performans veriyordun. Ama sendeki düşüş de kardeşim Lank diye düştü adam yani. Böyle yavaş yavaş düşersin öyle değil. Bam diye düştü adam. Hiçbir katkı veremiyor. Hiçbir katkı. Son maçlarına bak hatırlayanlar. Son maçta da en ufak bir katkı veremeyen oyunculardan bir tanesi. Onun için Fenerbahçe'nin kanatlarını mutlaka güçlendirmesi gerektiği kanaatindeyim. Arka tarafla ilgili, orta sahayla ilgili herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben. Ama santrafor konusunda tamam Talisca çok katkı yaptı son dönemde.
Evet.
Ama e, Talisca tabii ki net bir santrafor oyuncusu değil. Biraz daha santrafor arkası gibi oynayabilen, kaleyi uzaktan gördüğünde kaleye şutlar atabilecek ama ceza sahası içerisinde de koyduğun zaman da esasında görevini yapıyor. Gel gör ki oraya Fenerbahçe'nin rakibinin kalitesinde bir oyuncu alması lazım.
Sörloth o kalitede mi?
Sörloth o kalitede.
Maliyetleri peki seni şüphe ettiriyor mu bu transferde?
Hiç bana bak maliyet falan hesabı yapma kardeşim. Bak Ataşehir'i sattılar. Ataşehir'den bir para gelecek biliyorsun.
Evet.
Onun anlaşmaları falan imzaladı. Şu anda Fenerbahçe'nin kasası tıka basa dolu. Bak tıka basa diyorum ben sana.
Kasa kapanmıyor olabilir.
Şu anda, şu anda en zengin kulüp Fenerbahçe. Şu an için söylüyorum. Yani Bankalar Birliği'nden çıkılabilir. Anladın mı? Bu paranın nereye harcanacağını şimdi şey yapıyorlar, planlamasını yapıyorlar. Dolayısıyla transfer Fenerbahçe'nin artık paraya değil, Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Yani saçabilirsin artık bu saatten sonra parayı.
Sörloth'a da saçılır diyorsun.
Sörloth'a da verilir. Sörloth geldi Trabzon'da acayip başarılı bir sezon geçirdi. Muhteşem bir oyuncu. Bizim ligi biliyor. Kavgacı. Sadece ceza sahası oyuncusu değil. Ha bir eksiği var Sörloth'un da. Adam eksiltme sıkıntısı var. Böyle hani hızlı gidip adam eksiltebilen böyle bir oyuncu da değil. Orada bir eksikliği var. Onunla esasında baktığım zaman biraz En-Nesyri'yle de benzetiyorum onu. İnşallah kaderleri bir olmaz da öyle bir sıkıntısı olduğunu söylemek lazım Sörloth'un. Ama ben Sörloth'a okeyim.
Fenerbahçe'de peki e, Mert Günok da gündemde abi. Yedek kaleci olarak Beşiktaş'tan da ayrılması bekleniyor Mert'in. E, doğru hamle mi olur?
Doğru hamle. Mert zaten Fenerbahçe altyapısından çıkmış. Elimizde büyüdü desek yeridir yani öyle söyleyeyim. E, sevdiğim de bir kardeşim. Efendi de bir çocuk. Hani yedek oturmayı da çok sorun edecek de bir oyuncu değil. Anladın mı? Ve altyapıdan çıkmış oyuncu olduğu için galiba bir el rahatlığı da getiriyor.
Kontenjan.
Kontenjan rahatlığı da getiriyor. Ben Mert'e okeyim valla. Mert bugüne kadar Fener'de olduğunu hiç gizlemedi. Gitti Beşiktaş'ta da oynadı. Anadolu'da da bir sürü takımda oynadı. Tecrübeli de bir kaleci. Kaleyi aldığında şüphe ettirmez, başını ağrıtmaz.
Şüphe ettirmez sana.
Ben Mert Günok hamlesini çok doğru buluyorum arkadaşlar.
Abi Talisca'nın da sözleşmesi yenileniyor. E, indirime de gitmiş Talisca. Performansıyla da özellikle son bir iki ayda gözde dolduruyordu.
Ya bence de şey yapsınlar. E, tabii ki aynı rakamları vermeleri mümkün değil. Artık yaş aldıkça futbolcunun parası düşer biliyorsun. Talisca da aynı e, öyle bir dönem geçiriyor. Ama Talisca'yı bir de kamptan sonra da görmek istiyorum. İnan bütün futbolcuları kamptan sonra bir tekrar görmek istiyorum ama Talisca'nın da e, kamp döneminde ne yapacağı, nasıl çalışacağı, bütün ligin dengesini değiştirebilecek bir adam çünkü abi. Talisca öyle bir adam.
Abi Oğuz Aydın'ın da ayrılığı konuşuluyor. Moskova'ya transferi. E, sen Oğuz Aydın'ın gönderilmesini doğru bulur musun?
Abi bay bay derim. Bay bay derim çünkü olmuyor, olmuyor.
Yeterli gelmedi Fenerbahçe'nin. Anadolu takımıyla büyük takım arasındaki fark tam olarak zaten bu, biliyor musun? Şimdi bir adam patlıyor Anadolu takımında, şöyledir böyledir, acayip oynuyor falan. Bir geliyor abi, o performanstan eser yok. E buraya kadar mıydı? Burada mı kontağı kapattın yani? Sen burada kontağı açacaksın. Burada yırtacaksın. Burada çalışacaksın. E, Mert Hakan. Ya mesela Mert Hakan Yandaş da çok daha önce yolların ayrılması gerektiğini ben bin defa belki de söylemişimdir yani. Ama ne oldu? Sözleşme uzattılar. Sözleşme uzattılar. Bak ne noktalara geldi. Şimdi tabii cezaevinde ben düşmüş adama vurmam kardeşim. Tamam mı? Şimdi burada Mert'e bir bak bir nasihat vereceğim. Çok verdim, almadı. Şimdi dört duvar arasında güzel kardeşim kafanı şöyle bir yastığın üstüne koy. Bir düşün ben nerede hata yaptım diye. Bugün mektubunu okudum. Açıkçası duygulandım. Çünkü evladım yaşında benim sonuç itibariyle. Bak güzel kardeşim. Hatalarını şöyle baştan kalabalıklar yanında olmadan, kimse olmadan o cezaevinde bir düşün nerelerde hata yaptığını. Tamam mı? Bundan sonra bir ihtimal, yani ben ihtimal vermiyorum da bir ihtimal hani başka bir Anadolu takımında falan futbol hayatında eder misin etmez misin o kısmını bilemiyorum ama inşallah da edersin. Bizim kimsenin ekmeğinde, parasında, pulunda, çoluğun çocuğun parasında gözümüz yok. Ama yaptığın hataları bir de asla yapma güzel kardeşim. Bak şimdi istiyorsun ki Fenerbahçe taraftarı senin için de bir şeyler yapsın. Yapmazlar kardeşim. Yapmazlar. Yapmazlar. Hep ben futbolculara şunu söylüyorum. Bak şu anda hocalık yapanlar da var bunların aralarında. Oğlum diyordum bir gün top bitecek. Futbol bitecek bir gün. Öyle bir yaşa ki, öyle hareketler et ki futbol bittikten sonra da hayatını insanların içerisinde idame ettirebil yani. Arkanda bir camia olmadan da. Bunun birçok örneği var.
Yitip giden hayatlar, kariyerler var.
Çok var ya. Yok işte Fener'e sallasın, ötekisi Galatasaray'a sallasın, ötekisi Beşiktaş'a sallasın. Bir bakıyorsun abi ortalıkta kıçın açıkta kalmış yani futbol bittikten sonra. Çünkü o camia gücü kalmıyor artık bittikten sonra. Hep söylediğim şey bu. Onun için inşallah Mert Hakan da bundan sonraki hayatında daha düzgün, daha doğru hayatını yaşar. Bundan sonraki kariyerinde de ona başarılar diliyorum. Ha Fenerbahçe zaten kalması artık çok ama çok zor. Onun gitmesi lazım. Oğuz Aydın'ın gitmesi lazım. Adeta Fenerbahçe'de artık enkaza dönen İrfan Can Kahveci var. O da mesela bu transfer döneminde bence değerlendirebilir. Hem onun için iyi bir hamle olur. Hem Fenerbahçe için bir hamle olur. Beşiktaş'a gideceği konusunda Beşiktaş için de bence güzel bir hamle olur. Beşiktaş'ın orada eksiği var mı? Var. Fenerbahçe'nin orada fazlası var mı? Var. Fenerbahçe'nin kasasına girecek de bir para olacak. Maliyetler falan iki kulüp arasında anlaşırsa bence İrfan Can'ın da gitmesi kendisi için, kariyeri için doğru bir hamle olur. Ha derse ki baba ben salla başı al maaşı yapacağım, yatacağım burada. E ona da konuşarak <laughs> müsaade etmeyiz yani. Kusura bakmasın yani, konuşurum öyle yok, burası kimsenin babanın çiftliği değil. Hep ben onlara ne diyorum?
Atını gölgeye bağlayanlar. Bak İrfan Can Kahveci, Mert Hakan Yandaş, Oğuz Aydın. Bunlar atı gölgeye bağlamışlar abi. Oh ne güzel dünya be. Parasını alıyor, oyuna girerse primini alıyor falan. Nerede oynuyorsun? Fenerbahçe'de oynuyorum. Yok abi böyle bir şey. Atını gölgeye bağlayanlara müsaade yok.
Abi peki lider Galatasaray sezonun ikinci yarısında nasıl bir performans gösterir diye başlayalım Galatasaray'la.
Vallahi benim şöyle bir şeyim vardı biliyorsun, tezim vardı ki Fenerbahçe benim esasında tezimi bozan takım oldu. Ben ligi Fenerbahçe iki puan ileride Galatasaray'dan bitireceğini düşünürken Fenerbahçe ikincilikten yetinmek zorunda kaldı. Yetinmek zorunda kaldı diyorum çünkü kendi önüne gelen fırsatları elinin tersiyle itmesi hasebiyle söylüyorum bunu. Kendi eliyle. Yoksa şu anda Fenerbahçe'nin çok net, bak Galatasaray'la maçını saymıyorum ha. Galatasaray maçını saymıyorum. Son haftalarda saçma sapan kaybettiği puanlarla bu duruma geldi. Galatasaray tabii onlar da ligi çok formsuz bir şekilde bitirdiklerini söylemek lazım. Kötü bir arka arkaya arka arkaya puan kayıpları onların da çok rahat götürebilecekleri bir ligi zora soktukları bir dönem geçirdiler. E tabii Osimhen geçen seneki katkıyı ligde ligde veremedi henüz.
Veremedi daha.
E Icardi zaten tartışılan bir oyuncu. Tamam attı, gol attım diyor. E gol attım da kardeşim oyuna da bir katkın olsun yani. Gol attım deyip de işin içinden çıkamazsın. Dolayısıyla orada santrafor konusunda Galatasaray'ın Icardi'nin yerine daha diri, yani Osimhen kalitesinde olmasa da Osimhen kalitesinin bir tık altında sanki oraya bir oyuncu gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Ocak ayında Icardi ile yolla da ayrılabilir. E tabi o başka yönden bakıyor yani. Ben istersem giderim, ben istersem kalırım filan da öyle bir dünya yok yani.
Peki orta sahada Ugarte ismi geçiyor abi. Galatasaray'a ne katar Ugarte? E, lazım olan isim mi? Lazım olan profil mi?
Oraya geleceğim. Sezon başından beri hatta yıllardır Galatasaray orta sahasının yükünü çeken bir adam var karşımda.
Torreira.
Torreira. Abi bu Torreira ne sakatlanıyor ne ceza. Zaten sarı kartlarını da görmüyorlar <laughs> biliyorsun onu. Da bassa da çekse de ne kırmızı kart ne sarı kart abi, böyle bir adam. Ve çok faydalı bir adam. E hep şey diyorum ya, Torreira'sız Galatasaray, Torreira'sız Galatasaray nasıl olur diyorum. Torreira'yı çıkarttığın zaman orta saha böyle sallanıyor abi. Tamam mı? Oraya mutlaka bir alternatif oyuncunun e, bulunması lazım. Yani o özelliklere sahip başka oyuncusu yok. Yani düşün Torreira olmadığı zaman Kaan Ayhan oynuyor orada ya abi. Galatasaray'ın orta saha gücünün her şeyi mutlaka Galatasaray'ın bence yapacaklardır zaten bu devre arasında. Oraya da e, çok net bir oyuncuya ihtiyacı var. E, sol bekte Eren ceza aldı. Eren cezası bitti mi?
Bitti abi. Sağlara dönüyor.
Bu nasıl, nasıl cezaysa abi hop hop diye bitiyor. Ben anlamadım. Bir tanesi cezaevinde, bir tanesi sahada olacak. O da biraz benim tuhafıma gidiyor. Kimse cezaevine girmesin. Ama tabii suçlarının da şekli de farklı olabilir. Bizim daha bilmediğimiz bir sürü şey de olabilir. Sağ bekte bir
Evet. Singo'nun sakatlığı var.
Singo'nun sakatlığı var. Singo şimdi bak güzel kardeşim. E, sağ ve sol bekte oynayan oyuncular Böyle sprinter oyuncular çok daha kolay sakatlanıyorlar.
Adeleleri zorluyorlar.
Ha, devam çünkü git gel git gel git gel adele zorlanması dolayısıyla çok fazla sakatlıklarla karşı karşıya gelebilirler. İşte bugün Fenerbahçe'de de gördük aynı şeyi. Semedo da mesela o da bir sakatlık yaşadı ve geri dönmeleri de öyle kolay olmuyor. Bir daha geldiği zaman yine aynı sakatlık riskiyle karşı karşıya oluyorsun. Onun için bu iki adamı alacağın dört adamı, toplam dört adamı yani iki sağ bek, iki sol beki değiştirerek kullanmak ve aynı kalitede almak çok önemli. Eğer böyle sprinter gidip gelen bir oyuncu istiyorsan, ha bekleyerek oynayan oyuncu istiyorsan hani ona çok fazla gerek olmuyor ama mesela Singo'da, Semedo'da çok gidip gelen oyuncular. Dolayısıyla oraya da bence mutlaka Galatasaray'ın bir transfer yapması lazım. Abi mesela şeyi düşünüyorum. Ulan Roberto Carlos falan hiç sakatlanmazdı. Mesela diyeceksin ama deli gibi bir adele vardı.
Ama adeleler nasıldı abi?
Gökhan Gönül kaç sene oynadı. Hem Fener'de hem Beşiktaş'ta oynadı mesela. O da çok gidip gelen oyuncuydu. Adam kendine baktığın zaman da öyle kolay kolay sakatlanmıyorsun. Ama bir kere yer yaptı mı işte o sıkıntıyı e, hep çekiyorsun. Galatasaray ikinci yarı nasıl başlar? Hangi Galatasaray başlar? Hani geçen seneki Galatasaray mı başlar? Yoksa bu sezonki Galatasaray mı başlar? O kısmı bilmiyoruz. Yani nasıl bir e, şekil yapacaklar? Nasıl bir transfer politikası izleyecekler? O kısmını çok bilemiyorum ama yine kıran kırana bir Fenerbahçe Galatasaray yarışı iki bin yirmi altı yılında da bizleri bekliyor.
Abi son olarak Süper Kupa. Yarın başlıyor Süper Kupa heyecanı. Bir hafta boyunca sürecek. Sonunda cumartesi günü şampiyon belli olacak. Süper Kupa'nın favorisi kim sence? Onunla bitirelim.
Kardeşim dört, dört tane takım da iptal edilmesini istedi.
Evet.
Oynayacak dört tane takım da Futbol Federasyonu dediler kardeşim bunu oynatma. Bir de bu şey değişikliği, format değişikliği de ya tamam hani yayıncı kuruluşa para kazandıralım, adamlara bir sürü yatırım yaptılar, bir şey demiyoruz ama normal şartlarda lig şampiyonuyla kupa şampiyonunun oynayacağı bir maçtı bu yani. Tek maç bitireceksin abi. Niye bu işin tam kamp dönemine getirip de langur lungur dört tane takımı sen sıkıntıya sokuyorsun ki? Bu dört dört tane takımın üç tanesi de Avrupa'da oynuyor. Anladın mı?
Evet.
E sıkıntıya sokuyorsun şimdi sen beni. Zaten benim Ocak ayı takvimini biliyor musun Fenerbahçe'nin? Samsun'da başlayan en son Avrupa maçıyla biten böyle deli gibi bir takvim var Fenerbahçe'nin ya. Bir de araya orada oynayacaksa eğer, bir de finale çıkarsa artı bir daha koyacaksın.
Ve derbi her halükarda. Ya Galatasaray ya da Trabzon derbisi.
Yani Samsun'da geçebilecek misin bakalım yani. Samsun'da iyi takım sonuç itibariyle. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Kamp dönemi, futbolculara yükleme yapılacağı bir dönem. Havalar gerçekten çok soğuk. Vallahi bugün dışarıda şey, cenazeye gittik, donduk yani abi. Böyle bir ortamda ne doğru düzgün seyirci getirebileceksin, ne oyuncuların motivasyonunu var e, kupayla ilgili. Bence hiç gerek yoktu böyle bir e, format değişikliğine. İlla dört takımı kapıştırmanın manası yoktu ki. Fenerbahçe'nin mesela burada ne işi var? Samsun'un burada ne işi var abi? Ne işi var abi Fenerbahçe'nin Samsun'un? Şampiyon mu olmuşlar? Hayır. Türkiye Kupası'nı mı almışlar? E hayır. Bizim burada ne işimiz var abi? Fenerbahçe'nin burada, Samsunspor'un, Fenerbahçe'nin burada ne işi var?
Burada oynat Galatasaray Trabzon'u bitir kardeşim.
Galatasaray ve Trabzon. Asıl final zaten pazartesi günü bakıldığında.
Bitir. E şimdi hele bir de sakatlık makatlık oldu mu anam anam. Anam anam yani. E, T S Y D kupası böyle kaldırıldı biliyorsun. Türk Spor Yazarları Derneği kupası. Fenerbahçeli bir oyuncu uzun süre sakatlık geçirince Aziz Başkan o zaman dedi ki ya dedi ben bir daha T S Y D kupasına katılmayacağım kardeşim dedi. O katılmıyorsa ben de katılmıyorum falan filan böyle bir anda T S Y D kupası ortadan kalktı yani.
Emre abi ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Herkese sevgiler, selamlar. Herkese mutlu yıllar diliyorum.